Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye vermeyi planladığı F on altı savaş uçakları Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki inceleme süresinin sorunsuz sona ermesiyle birlikte tamamlanma aşamasına geçti. Savunma diplomasisi ile istediğini alan Türkiye, bu hamleyle F on altı savaş uçaklarının temin edilmesi hususunda ara çözüm ihtiyacını karşılayacak. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanan milyarlarca dolarlık F on altı modernizasyon paketi, geçen günlerde Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki inceleme süresinin sorunsuz sona ermesiyle birlikte tamamlanma aşamasına geçti. Bu kararın Türk-Amerikan ilişkilerinde, özellikle savunma alanında kritik bir dönüm noktası olduğunu belirtmemiz gerekir. Zira, uluslararası savunma kaynakları, Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz alımını müteakip, Kongre'de birçok savunma alımının blokaja takıldığını ve Ankara'ya adı konmamış bir tahdit uygulandığını belirtti. Ancak mevcut durumda, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerinin önünün açılmasını müteakip onaylanan F on altı V satışı, söz konusu kısıtlamaların fiili olarak son bulacağına ilişkin emareler gösteriyor. Türk-Amerikan siyasi askeri ilişkilerindeki bir diğer kritik gelişme ise, Amerika Birleşik Devletleri diplomasisinin en güçlü ve önemli isimlerinden siyasi işlerden sorumlu Müsteşar Büyükelçi Victoria Nuland'ın, S dört yüz konusunun nihayete erdirilmesi halinde, Türkiye'nin F otuz beş programına geri dönüşünün mümkün olduğunu belirten ifadeleri oldu. Büyükelçi Nuland, Washington'daki herhangi bir bürokrat değil, Amerika Birleşik Devletleri dış politikasında pek çok siyasi askeri dosyaya yön veren en üst düzey diplomatlardan biridir. İçinde olduğumuz pozitif iklimde bir Amerika Birleşik Devletleri yetkilisinin Ankara'nın F otuz beş programına dönüşü konusunda olumlu değerlendirme yapması bizatihi kritik. F on altı V modernizasyonu, Türk Hava Kuvvetleri için sistemik bir sorunu çözmese de Türkiye'nin ara çözüm ihtiyacını karşılayacak en makul seçenek. Bunun birkaç nedeni var. Öncelikle F on altı ve F on altı ailesinin en gelişmiş üyesi. Avrupa Parlamentosu seksen üç A S A radarı, F on altı V varyantının en önemli özelliklerinin başında geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri envanterinde bulunan F on altı Blok altmış dışında, F on altı V ilgili savaş uçağı ailesinin A S A radarına sahip tek üyesi. Yine Viper modernizasyonuyla savaş uçağının gövde ömrü de on iki bin uçuş saatine çıkacak. F on altı V iyileştirmeleri kapsamında, Center Pedestal Display, C P D gibi pilotun durumsal farkındalığını artıran sistem modernizasyonları da yapılıyor. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı modernizasyon talebi incelendiğinde, yalnızca modernizasyon kiti ve yeni uçak talep edilmediğini müşahede ediyoruz.
Paket kapsamında Ankara, aynı zamanda Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterini tahkim etmek için geniş bir mühimmat alımı da yapıyor. Söz konusu mühimmat alımı anlamlı. Zira Ukrayna-Rusya savaşının gösterdiği bir gerçek var, yirmi birinci yüzyıl, uzun soluklu silahlı çatışmalara sahne olmaya aday. Dolayısıyla Türk Hava Kuvvetleri envanterinin hava-hava, hava-Ankara ve antiradyasyon füzeleri gibi geniş spektrumlu yeteneklerle çok yüksek sayılarda mücehhez olması elzem. Türkiye'nin hava harp yetenek inşa stratejisi, F otuz beş ve eski adıyla Milli Muharip Uçak olan Kaan'ın aynı anda envanterde yer almasına dayanıyor. Dolayısıyla Kaan, F otuz beş projesi için bir ikame değil. Öte yandan, Türkiye'nin S dört yüz alımı sonrası F otuz beş projesinden çıkarılmasıyla birlikte Kaan'ın dizayn felsefesinde bazı değişikliklere gidildiği ve Türk Milli Savaş Uçağı'nın bir hava üstünlüğü platformundan çok yönlü, askeri havacılık terimiyle multirole bir profile evrildiği söylenebilir. Elbette bu husus, ayrı bir yazının konusu. Ancak bir gerçek var ki Türk Hava Kuvvetleri, iki bin yirmili yıllarda beşinci nesil hava harekat kabiliyetine henüz geçemedi. Zira F otuz beşleri takvim dahilinde envanterine katamadı. Tipik bir dördüncü nesil savaş uçağı olan F on altı ise ciddi bir modernizasyona tabi tutulmadığı ve Viper düzeyine erişmediği sürece Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılama hususunda yetersiz kalacaktı. O nedenle F on altı V modernizasyonu, iki bin yirmili yılları en az kayıpla atlatmayı başarıyla sağlayacak. Burada en az kayıp ifadesinin altını çizebiliriz. Zira F on altı, Türk Hava Kuvvetleri'nin pilot havuzunun ve yer ekiplerinin iyi tanıdığı, Türk savunma sanayi silah sistemlerinin ve çözümlerinin sertifikasyonlarının yapılabildiği ve Türk Hava Kuvvetleri'nin çok uzun yıllar üzerinde muharip tecrübe kazandığı bir savaş uçağıdır. Öte yandan sistemik ihtiyaç, beşinci nesil hava harekat yeteneklerine hızla geçmemiz ve söz konusu gereksinimin karşılanması, tahminen iki bin otuzların ortasını bulur. Dolayısıyla Türkiye'nin F otuz beş programına kısıtlı bir alımla da olsa dönmesi, beşinci nesil hava harekat kapasitesinin daha hızlı kazanılmasının önünü açacaktır. Türkiye'nin F otuz beş programına geri döndüğü bir senaryoda yalnızca F otuz beş A değil, aynı zamanda kısa kalkış dikey iniş yapabilen F otuz beş B varyantının alımı da değerlendirilebilir. Söz konusu alımın gerçekleştirilmesi durumunda, T C G Anadolu'ya bir beşinci nesil donanma havacılığı kapasitesi de kazandırılacaktır.
Elbette böyle bir alım projesi, Türk Hava Kuvvetleri'nin, Türk Deniz Kuvvetleri'ne desteğinin daha çok olacağı bir senaryoyu da beraberinde getirecektir. Ancak F otuz beş meselesinin en kritik veçesi, savunma sanayidir. Zira Türkiye, F otuz beş savaş uçağını hazır alım yoluyla temin edecek ülkelerden biri değildi. Aksine Ankara, F otuz beş konsorsiyumunun üçüncü seviye ortağıydı. Dolayısıyla F otuz beş programından dışlanmanın maliyeti, belki de esas Türk savunma sanayi için geçerliydi. Ankara'nın programdan çıkarılması, birçok önemli Türk firmasının milyarlarca dolarlık bir portföyü kaybetmesine neden oldu. Bu nedenle Türkiye'nin F otuz beş projesine dönüşünün gündeme gelmesi kapsamında, Türk savunma sanayinin F otuz beş portföyüne dönmesi, en az yapılacak alımlar kadar hatta belki de daha da kritik önem taşıyor. Bu çerçevede yine bir dönem Eskişehir'de bir F otuz beş bakım üssünün planlarda olduğu da hatırlanmalı. Son olarak, yıllar önce Türkiye'nin F otuz beşleri Amerika Birleşik Devletleri'nde tanıtılırken, uçakların yanlarında Türk savunma sanayinin üretimi milli mühimmatların yer aldığı bir görüntü verildiği de unutulmamalıdır. Dolayısıyla yine uzun vadede Türkiye'nin F otuz beş projesine dönüşü düşünülecekse Türk çözümlerinin sertifikasyonunun da gündeme gelmesi gerekli olacak. Milyarlarca dolarlık hiçbir savunma alımının sadece savunma teknolojileri zemininde değerlendirilemeyeceğini vurgulamakta yarar var. Söz konusu alımlar her zaman önemli siyasi nitelikler taşır. Bu çerçevede F on altı V alımı da Türk-Amerikan ilişkilerinde en azından daha olumlu bir seviyeye geçişi temsil ediyor. Bu noktada esas kritik mesele, söz konusu fırsat penceresini genişleterek, Türk-Amerikan siyasi askeri ilişkilerinde genel bir iyileşmeye dönüştürebilmek. Türk-Amerikan siyasi askeri ilişkileri, S dört yüz dosyası oldukça, halen önümüzde üzerinde hassasiyette çalışılması gereken bir ajanda olarak kalacak. Ancak şunu tespit etmemiz gerekir ki, Ankara ve Washington arasında savunma diplomasisi, bundan bir yıl önce olduğundan çok daha olumlu durumda.